Merhaba. Bugün mutfak sırlarının peşindeyiz ve radarımızda Portekiz'in yıldızı, o karşı konulmaz pastel de nata var.
Ah evet, pastel de nata harika bir seçim.
Elimizde şeflerin notları, profesyonel teknikleri içeren bir kaynak seti bulunuyor. Amacımız basit gibi görünse de iddialı aslında.
Nedir amaç?
Bu ikonik lezzeti kendi mutfağınızda o pastane kalitesine en yakın şekilde yaratabilmeniz için gereken kilit bilgileri, püf noktalarını sizinle paylaşmak. Yani hazır reçeteden fazlasını arayanlar için bir derinlemesine inceleme diyelim.
Aynen öyle. Bu sadece malzemeleri karıştırıp fırına vermekten çok daha fazlası. Elimizdeki bilgiler o mükemmel çıtırtıyı ve ipeksi kremayı yakalamak için gereken hassas dengeleri, malzeme bilimini ve ustalık gerektiren teknikleri ortaya koyuyor.
Yani bugün bir tatlının anatomisini çıkaracağız desek yeridir.
Kesinlikle, tam olarak öyle. Hazırsanız başlayalım mı?
Kesinlikle ilk durak her şeyin temeli. O rüya gibi kat kat ayrılan milföy hamuru. Kaynaklar ısrarla %82 yağ oranlı Avrupa tarzı tereyağı diyor.
Evet, bu çok vurgulanıyor.
Standart tereyağlarından farkı ne ki bu kadar kritik olsun? Yani marketteki tereyağı olmaz mı?
İşte burada işin kimyası devreye giriyor ve aslında oldukça mantıklı. %82 yağ oranı daha az su demek.
Daha az su.
Evet, milföyün o efsanevi katmanlarını oluşturan şey, hamurun içindeki suyun yüksek ısıda aniden buharlaşarak katları birbirinden itmesi.
Buhar gücü yani.
Aynen. Eğer tereyağınızın su oranı yüksekse, bu buharlaşma daha çamurumsu olur diyelim, katlar birbirine yapışık kalır ve o net ayrışmayı, pul pul dokuyu elde edemezsiniz.
Anladım.
Avrupa tarzı yüksek yağlı tereyağlarındaki düşük su oranı daha keskin, daha güçlü bir buhar patlaması yaratarak o istediğimiz hafifliği ve çıtırtıyı sağlıyor. Yani tereyağı sadece lezzet değil, aynı zamanda yapısal bir mühendis adeta burada.
Anlıyorum. Yani daha az su, daha çok çıtırtı potansiyeli demek. Çok mantıklı geldi şimdi. Peki ya ortam sıcaklığı? Kaynaklarda katlama işlemi sırasında 20 derece altı şart deniyor.
Evet, o da çok kritik.
Oda sıcaklığında çalışsak ne olur? Yani mutfaklarımız genelde o kadar serin olmuyor.
Orada da tereyağının fiziksel haliyle savaşırsınız aslında. 20 derecenin üzerine çıktığınızda özellikle de elinizin ısısıyla birlikte tereyağı yumuşamaya, hatta erimeye başlar.
Eyvah!
Erimiş tereyağı katmanlar arasına sızdığında onları yağlar ve birbirine yapıştırır. Sonuç, fırında kabarmayan, yoğun, bisküvi gibi bir taban.
İstediğimiz şeyin tam tersi yani.
Aynen. Oysa biz her katmanın arasında hava boşlukları olan tüy gibi hafif bir yapı istiyoruz. Serin ortam tereyağının katı kalmasını sağlayarak bu katman bütünlüğünü koruyor.
Bu yüzden profesyonel mutfaklar genellikle daha serindir, bilirsin.
Doğru, doğru. Hamuru açma tekniği de önemli görünüyor. Bastırmak değil, yuvarlamak ilkesi var.
Evet, o da hassas bir nokta.
Merdane ile ezince ne değişiyor ki? Yani biraz bastırsak.
Yine aynı kapıya çıkıyoruz aslında. Katmanları korumak. Merdaneyi bastırarak kullanmak, özellikle kenarlara doğru incecik açılmış hamur katmanlarını birbirine ezer. Hatta tereyağının dışarı taşmasına bile neden olabilir. Nazikçe, ileri geri yuvarlama hareketi ise katmanların yapısını bozmadan hamuru inceltir.
Anladım. Peki ya bıçak? Keskin bıçak kullanımı da vurgulanmış.
Evet, bu da gözden kaçabilen ama sonucu etkileyen bir detay. Kör bıçakla kestiğinizde katmanları kesmek yerine sıkıştırır ve kenarlarını birbirine yapıştırırsınız.
Aa, bak bu hiç aklıma gelmezdi.
Bu yapışık kenarlar hamurun fırında serbestçe kabarmasını engeller. O yüzden keskin bir bıçak veya kesici şart.
Peki, gelelim şu ilginç tekniğe. Hamuru rulo yapıp diskler halinde kesmek ve kalıba spiral deseni görünecek şekilde yerleştirmek. Bu standart milföy kullanımından oldukça farklı.
Evet, bu bayağı havalı bir teknik.
Ne katıyor bu nataya? Neden böyle bir şey yapılıyor?
Bu gerçekten de işin ustalık kısmı ve hem doku hem de görsel açıdan fark yaratıyor. Normalde milföyü kare kesip kalıba yayabilirsiniz. Ama bu teknikte hazırlanan hamur rulo yapılıyor ve bu rulodan yaklaşık 1,5-2 santim kalınlığında diskler kesiliyor.
Evet.
Bu diskler kesik yüzeyleri kalıbın tabanına ve üstüne bakacak şekilde yerleştiriliyor.
Tamam.
Sonra parmaklarla ortadan kenarlara doğru bastırarak hamur kalıbın şeklini alacak şekilde yayılıyor. Piştiğinde ne oluyor peki?
Ne oluyor?
O kesik katmanların kenarları kalıbın yan duvarlarında harika bir spiral desen oluşturuyor. Bu sadece güzel görünmekle kalmıyor, aynı zamanda pişen kabuğa ekstra bir çıtırtı ve farklı bir kırılganlık katmanı ekliyor.
Vay canına.
İşte bu ev yapımı natanızı bir adım öteye taşıyabilecek o şef dokunuşu dediğimiz şeylerden biri. Gerçekten fark ediyor.
Bu spiral tekniği gerçekten akıllıca. Görsel bir imza gibi adeta. Çok hoşuma gitti. Hamur konusunu biraz daha netleştirdiğimize göre o ipeksi kremaya geçebiliriz sanırım.
Geçelim bakalım kremanın sırlarına.
Kaynaklar sütün sıcaklığının 80-85 derece olmasını özellikle vurguluyor. Bu neden bu kadar spesifik? Biraz daha sıcak ya da soğuk olsa ne olurdu?
Bu sıcaklık aralığı temperleme dediğimiz kritik işlem için altın standart aslında.
Temperleme, yani ısı alıştırma gibi mi?
Aynen öyle. Amacımız sıcak sütü yumurtalara eklerken yumurtaları pişirip omlete çevirmemek. Süt 80-85 derece aralığındayken yavaşça ve sürekli çırparak yumurta karışımına eklendiğinde yumurtalar bu ısıya kademeli olarak alışır ve pürüzsüzce karışıma dahil olur.
Peki ya daha sıcak olsaydı, mesela kaynar sütü boca etsek?
İşte o zaman felaket. Yumurtalar temas anında pişer ve kremanızda minik pıhtılar oluşurdu. Yani o ipeksi dokuyu unutabilirdiniz. Daha düşük sıcaklıktaysa, yani süt ılıksa kremanın istenen kıvama gelmesi zorlaşır. Nişastanın tam olarak aktive olması engellenebilir.
Anladım. Yani 80-85 derece kritik bir eşik. Yumurta sarısı kullanımı da bir denge sanatı gibi duruyor. Kaynaklar her 500 mililitre süt için 5 sarı ve 1 tam yumurta öneriyor.
Evet, o oran da önemli.
Neden sadece sarı değil de bir de tam yumurta? Fazla sarı daha iyi olmaz mıydı renk için?
Olabilirdi belki ama bu oran hem renk hem de lezzet doku dengesi için optimize edilmiş. Yumurta sarısı kremaya o güzel altın rengini ve zenginliği veriyor, doğru.
Evet.
Ancak çok fazla sarı kullanmak hem maliyeti arttırır hem de bazen baskın bir yumurta kokusu algısı yaratabilir. İşte o tek tam yumurta burada devreye giriyor.
Ne işe yarıyor o zaman?
Hem sarının zenginliğini biraz dengeliyor hem de içindeki beyaz sayesinde kremaya ekstra bir yapısal bütünlük, hafif bir bağlılık katıyor. Böylece hem renk güzel oluyor hem de tat dengesi korunuyor. Daha stabil bir krema oluyor yani.
Mantıklı. Nişasta konusunda da bir ayrım var. Sadece mısır nişastası yerine un ve mısır nişastası karışımı tavsiye ediliyor.
Evet, o da ilginç bir detay.
Bunun arkasındaki mantık ne? Nişasta nişastadır diye düşünürdüm ben.
Burada hedef hem parlak hem de stabil bir krema elde etmek. Mısır nişastası tek başına kullanıldığında daha parlak, neredeyse jelatinimsi bir doku verebilir. Güzeldir ama bazen ısı değişikliklerine veya beklemeye karşı daha hassas olabilir.
Ama
Yani kremanın kesilme veya sulanma riski biraz daha yüksek olabilir. Karışıma bir miktar un eklemek, genellikle yarı yarıya veya una biraz daha az ağırlık vererek kremaya daha opak, daha tok bir yapı ve daha fazla stabilite kazandırıyor.
evet.
Kesilme riskini azaltıyor ve dokuyu biraz daha kadifemsi yapıyor.
Yani parlaklıktan biraz ödün verip garantiye alıyoruz işi.
Gibi bir şey, evet. Daha güvenilir ve hoş dokulu bir sonuç sağlıyor bu karışım.
Şekeri ikiye bölüp farklı zamanlarda eklemek de basit ama etkili bir yöntem gibi duruyor. Önce süte, sonra yumurtaya.
Evet, bu da yine temperleme sürecini destekleyen ve ısı kontrolünü kolaylaştıran zekice bir detay aslında.
Şekerin bir kısmını başlangıçta sütle birlikte ısıtmak, sütün sıcaklığını biraz daha stabil tutmaya yardımcı olabilir.
Tamam.
Diğer kısmını yumurta karışımına eklemekse, sıcak süt yumurtalarla buluştuğunda ani bir sıcaklık şoku yaşanmasını bir nebze önlüyor. Yumurta karışımındaki şeker, sıcak sütün ısısını hafifçe tamponlayarak yumurtaların daha nazik pişmesine olanak tanıyor.
Vay be, ne ince hesaplar.
Ve unutmamamız gereken son ama kritik bir adım var krema için.
Nedir o?
Pişen kremayı mutlaka ama mutlaka ince delikli bir süzgeçten geçirmek. İçinde gözden kaçan minik pütürler, tam çözünmemiş nişasta topakları veya kullanılan aromatiklerin, hani limon kabuğu falan koyduysanız, kalıntıları varsa bu adım hepsini yakalıyor.
Aa evet, süzgeç.
O kusursuz, pürüzsüz, profesyonel pastane kremasının sırrı işte bu son dokunuşta gizli. Atlamamak lazım.
Krema da hazır sayılır o zaman. Süzgeçten de geçirdik. Şimdi geldik işin en can alıcı, belki de en korkutucu kısmına, pişirme.
Evet, fırın aşaması.
Kaynaklar ısrarla çok yüksek ısıdan bahsediyor. 220 hatta 300 derece. Neden normal kek pişirme sıcaklıkları, mesela 180 derece, işe yaramıyor?
Çünkü bu yüksek ısı, pastel de nata'nın imzası olan iki temel özelliği yaratmak için olmazsa olmaz.
Neymiş onlar?
Birincisi, milföy hamurunun o dramatik kabarması. Hamur bu kadar yüksek ısıya aniden girdiğinde, içindeki su molekülleri hızla buhara dönüşüyor ve katmanları birbirinden patlatırcasına itiyor. Bu şok etkisi o bildiğimiz puf kabarıklığını sağlıyor.
Şoklama yani.
Evet, aynen. Daha düşük ısıda bu etki çok daha zayıf kalır, hamur yavaş yavaş pişer ve o kadar kabarmaz. İkincisi ve belki de en ikonik olanı, kremanın yüzeyindeki o meşhur yanık benekler.
Evet, o benekler. Onları nasıl elde edeceğiz?
Yüksek ısı kremanın yüzeyindeki şekerin hızla karamelize olmasını ve yer yer o koyu, neredeyse siyah lekeleri oluşturmasını sağlıyor. Bu, özellikle Porto stili olarak bilinen daha rustik görünümlü nataların karakteristik özelliğidir. Düşük ısıda krema pişer ama yüzeyi soluk kalır, o kontrastlı görünüm oluşmaz.
Anladım. Demek ki hem kabarma hem benekler için yüksek ısı şart. Fırının hem alt hem de üst ısıtmasının aynı anda çalışması da bu yüzden mi bu kadar önemli?
Tam olarak bu yüzden. Sadece alt ısıtma tabanı ve hamuru pişirir ama üstteki krema yüzeyi yeterince ısı almaz, soluk kalır ve o benekler oluşmaz.
Sadece üst.
Sadece üst ısıtma yani ızgara gibi ise yüzeyi hızla yakarken hamurun içi ve tabanı çiğ kalabilir. O dengeli pişmeyi, yani hem altının çıtır olmasını, hem hamurun kabarmasını, hem de yüzeyin o güzel benekli haline almasını sağlamak için hem alttan hem de üstten gelen yoğun ısı gerekiyor. Bu nata pişirmenin temel prensiplerinden biri.
Çok net oldu şimdi. Peki kalıpları doldurma seviyesi? 4'te 3'ü yani %75 ideal deniyor. Neden tam doldurmuyoruz ya da daha az koymuyoruz?
Bu tamamen pratik bir denge meselesi. Kalıpları ağzına kadar doldurursanız krema pişerken hafifçe genleşir ve kabarır. Bu durumda ne olur?
Taşar muhtemelen.
Aynen öyle. Kenarlardan taşma yapar, fırınınız kirlenir, görüntü bozulur ve temizliği başa bela olur. Eğer kalıpları yarıdan az doldurursanız bu sefer de krema miktarı az olduğu için yüzeyi fırının üst ısıtma elemanına yeterince yakın olmaz. Sonuç, yüzeyde o istediğimiz koyu renkli, karamelize benekler yeterince oluşmaz, daha soluk bir görüntü elde edersiniz. 4'te 3 oranı hem taşma riskini minimize ediyor hem de krema yüzeyinin ideal ısıyı alarak o karakteristik görünümü kazanmasını sağlıyor.
Tam kararında yani. Şeflerin süreye değil de göz karamelizasyonuna güvendiğini okumuştum. Bu biraz ustalık istiyor sanırım.
Evet, biraz tecrübe istiyor kesinlikle.
Tam olarak neye bakmalıyız fırının camından? Ne görünce tamamdır diyeceğiz?
Zamanlayıcıya körü körüne bağlı kalmak yerine nataların yüzeyini izlemek çok daha doğru sonuç verir. Aradığımız şey şu: kremanın üzerinde rastgele dağılmış, küçük, koyu kahverengi, hatta bazıları siyaha dönük, hafifçe kabarmış gibi duran beneklerin belirmeye başlaması.
O meşhur benekler belirince yani.
Aynen. Bu benekler belirginleştiğinde ve aynı zamanda hamurun kenarları güzel bir altın sarısı rengini aldığında natalar pişmiş demektir. Her fırının ısısı, ısı dağılımı farklı olduğu için 15 dakika pişir demek yerine bu görsel ipuçlarını takip etmek yanık ya da az pişmiş nata faciasını önlemenin en iyi yolu. Biraz gözlem yeteneği gerekiyor.
Harika bir ipucu bu. Diyelim ki o mükemmel benekleri yakaladık ve fırından çıkardık. O an kokusu da muhteşemdir eminim. Sıcak sıcak servis etmek cazip gelse de kaynaklar bunun yanlış olduğunu söylüyor.
Evet, o tuzağa düşmemek lazım.
Doğru soğutma neden bu kadar önemli? Alt tarafı soğuyacak işte.
Çünkü o kadar emek verip elde ettiğiniz çıtır çıtır tabanı korumanın tek yolu bu. Nataları fırından çıkar çıkmaz hemen bir tel ızgara üzerine almalısınız.
Tel ızgara şart mı?
Şart. Eğer onları sıcak kalıplarıyla birlikte düz bir zeminde, örneğin kesme tahtasında veya tepside bırakırsanız, kalıbın altında hapsolan buhar ve ısı hamurun tabanını nemlendirir ve yumuşatır.
Aa evet, terleme yapar gibi.
Aynen öyle. O güzelim çıtırlık gider, yerine daha yumuşak, hatta ıslak bir taban gelir. Tel ızgara ise havanın natanın her yerinden, özellikle de altından serbestçe dolaşmasını sağlar. Böylece taban kuru kalır ve o aradığımız kontrast, yani çıtır kabuk, yumuşak krema korunur.
Küçük bir detay gibi görünse de dokuyu doğrudan etkiler.
Peki ya servis sıcaklığı? Ne zaman yemeli? Buzdolabından çıkarıp mı yoksa fırından çıktığı gibi mi? Hangisi makbul?
İkisi de değil aslında. Şeflerin önerdiği ideal servis sıcaklığı, natanın iç ısısının yaklaşık 30-32 derece olduğu an. Bu oda sıcaklığına oldukça yakın, ılık diyebileceğimiz bir sıcaklık.
Ilık yani.
Evet, çok sıcakken, yani fırından yeni çıkmışken krema hala çok akışkan olur. İlk ısırıkta dağılabilir ve dilinizi yakabilir, aman dikkat. Buzdolabından çıkarıp soğuk servis ettiğinizde ise krema fazla sertleşmiş olur. Tereyağlı hamurun aroması ve o kat kat dokusu tam olarak hissedilmez. İşte bu ılık sıcaklık, kremanın en kremsi ama stabil olduğu, hamurun ise hala çıtırlığını koruduğu ve lezzetlerin en iyi algılandığı denge noktası.
Çok ilginç. Demek ki zamanlama önemli. Üzerine serpilen o klasik ikili var ya, tarçın ve pudra şekeri.
Olmazsa olmazı.
Onun bile bir oranı varmış. 2 ölçü pudra şekerine bir ölçü tarçın. Bu denge ne sağlıyor? Daha çok tarçın koysak mesela.
Bu oran genellikle tatlılık ve baharatlılık arasında hoş bir denge kuruyor. Pudra şekeri kremanın tatlılığını tamamlarken hafif bir tekstür katıyor. Tarçın ise o karakteristik, sıcak, aromatik dokunuşu ekliyor. Bu 2.1 oranı tarçının baskın olmadan kendini hissettirmesini sağlıyor.
Anladım.
Elbette, kişisel zevke göre biraz ayarlanabilir ama başlangıç için iyi ve dengeli bir oran olarak kabul görüyor genelde. Daha çok tarçın baskın olabilir, daha azı da silik kalabilir.
Ve kaçınılmaz soru, ertesi güne kaldıysa ne yapacağız? O ilk günkü tazeliği yakalamanın bir yolu var mı? Hani bazen kalıyor ya.
Kalıyor tabii. Burada en önemli kural kesinlikle mikrodalgadan uzak durmak gerekiyor.
Neden? En kolayı o değil mi?
Kolay ama sonucu kötü. Mikrodalga o güzelim milföy hamurunu lastik gibi yapar, tüm çıtırtısını alır götürür, felaket olur.
Tekin ne yapmalı?
En iyi yöntem, nataları önceden 180 dereceye ısıtılmış fırına vermek ve sadece 3-4 dakika kadar ısıtmak.
Sadece 3-4 dakika.
Ama tazeliğe en yakın sonucu bu şekilde alabilirsiniz. O ilk günkü çıtırlığa oldukça yaklaşıyor.
Harika bitiyor bu. Bu temel adımların yanında kaynaklarda birkaç ekstra profesyonel numara daha var. Bunlar da ilginç geldi bana.
Evet, işin biraz daha incelikleri.
Örneğin kremayı pişirdikten sonra hemen kullanmayıp 4 saat buzdolabında dinlendirmek. Bu neden öneriliyor? Sabırsızlanıp hemen kullansak olmaz mı?
Olur tabii ama bu dinlendirme kremanın lezzetlerinin tam anlamıyla oturması ve derinleşmesi için zaman tanıyor.
Özellikle içine vanilya, limon kabuğu gibi aromatikler eklediyseniz bu süre zarfında tatlar birbirine daha iyi karışıyor.
Lezzetlerin demlenmesi gibi.
Aynen öyle. Ayrıca moleküler düzeyde kremanın yapısı daha stabil hale geliyor. Bu da pişirme sırasında daha öngörülebilir bir sonuç ve sonrasında daha pürüzsüz, oturmuş bir doku anlamına geliyor. Aceleci davranmamak lezzeti artırıyor yani. Biraz sabır gerekiyor.
Peki milföy hamurunu şekillendirmeden hemen önce 10 dakika kadar derin dondurucuda bekletme tavsiyesi. Bu ne işe yarıyor?
Bu, özellikle o bahsettiğimiz rulo yapıp disk kesme tekniğini uyguluyorsanız çok faydalı. Hamuru kısa süre dondurucuda tutmak onu hafifçe sertleştiriyor.
Sertleşince ne oluyor?
Bu sayede kesim sırasında bıçak katmanları ezmeden daha temiz bir şekilde ayırıyor. Ayrıca hamuru kalıba yayarken de biraz daha kolay kontrol etmenizi sağlıyor. Yapışkanlığı azalıyor. Sonuçta daha net katmanlar ve daha düzgün şekilli natalar elde ediyorsunuz. Küçük ama etkili bir hile. Bir de kalıp seçimiyle ilgili bir not vardı, değil mi? Eğer özel nata kalıplarınız yoksa.
Evet, muffin kalıbı kullanırsak diye.
Aynen. Standart muffin kalıpları kullanacaksanız, bunları tereyağı ile yağlamak yerine profesyonel pastacılıkta kullanılan şeffaf, bitkisel bazlı kalıp ayırıcı spreyler veya margarinler daha iyi sonuç verebilir diyor kaynaklar.
Neden acaba?
Muhtemelen yapışmayı daha etkin önlüyor ve belki de ısıyı farklı ileterek tabanın pişmesine yardımcı oluyor olabilir. Tereyağı bazen yanıp yapışabiliyor yüksek ısıda.
Fırının tabanına küçük bir kap su koyma tekniği de vardı. Bu biraz ekmekçilikten ödünç alınmış gibi geldi bana.
Evet, doğru. Bu teknik genellikle ekmek yapımında kabuk oluşumu için kullanılır ama natada da işe yarıyor anlaşılan. Fırının tabanına konan su, yüksek ısıda buharlaşarak fırın içinde nemli bir ortam yaratıyor.
Buhar ne yapıyor peki nataya?
Bu buharın iki faydası var. Birincisi, hamurun başlangıçta daha iyi ve daha hızlı kabarmasına yardımcı oluyor. İkincisi ise pişirme sonunda dış kabuğun daha gevrek, daha çıtır olmasını sağlıyor. Özellikle ev tipi fırınlarda profesyonel fırınların buhar verme özelliği olmadığından bu basit yöntemle o etkiyi bir nebze taklit edebilirsiniz. Denemeye değer.
Vay, bu da enteresanmış ve son olarak o Instagram'lık dokunuş. Servisten hemen önce pürmüzle, yani mutfak şalomasıyla karamel lekelerini biraz daha belirginleştirmek.
Ah evet, o biraz şov kısmı işin.
Bu sadece şov mu yoksa bir amacı var mı lezzet açısından falan?
Bu büyük ölçüde görsel bir iyileştirme, bir sunum tekniği. Fırında doğal olarak oluşan o koyu lekelere pürmüzle çok kısa bir süre ısı uygulamak, renklerini biraz daha koyulaştırıp parlaklık ve kontrast katıyor. Daha dramatik, daha bilinçli yapılmış bir görünüm veriyor.
Yani lezzete etkisi pek yok.
Lezzete doğrudan büyük bir katkısı olmasa da özellikle misafirlerinize sunarken veya fotoğraf çekerken o vay be etkisini yaratmak için kullanılan profesyonel bir son dokunuş. Biraz hava katıyor diyelim.
Vay canına.
Gerçekten de basit görünen bir turtanın arkasında ne kadar çok detay, bilim ve ustalık varmış meğer. Tereyağının yağ oranından, hamurun spiral şeklinde sarılmasına, o kavurucu fırın sıcaklığının nedeninden, tel ızgarada soğutmanın kritik önemine kadar pek çok noktayı aydınlattık sanırım.
Kesinlikle. Özellikle o yüksek ısı ve onun hem hamuru kabartma hem de yüzeyi beneklendirme gibi ikili görevi ya da hamuru spiral kesme tekniği gibi detaylar sıradan bir tarifi alıp gerçekten özel bir lezzete dönüştüren sırlar bence.
Evet, göz karamelizasyonuyla pişirme süresini ayarlamak da tam bir ustalık işiymiş. Zamanlayıcıya bakmamak lazım.
Aynen öyle. Nata'nın kendisi söylüyor zaten ne zaman piştiğini, sadece dinlemek lazım.
Peki tüm bu profesyonel sırları öğrendiğinize göre şimdi sıra sizde diyelim dinleyicilerimize. Kendi mutfağınızda ev tipi fırınınızla o otantik, hafif, yanık, Porto stili benekleri ne kadar yakalayabileceğinizi hiç düşündünüz mü?
Belki de bir sonraki denemenizde bu ipuçlarından birkaçını, yüksek ısıyı, spiral hamur tekniğini, telde soğutmayı uygulayarak kendi imza natanızı yaratırsınız. Kim bilir?
Evet, neden olmasın? Bu lezzetli keşif yolculuğu artık sizin ellerinizde. Deneyin bakalım, sonuçları merak ederiz.